10 sayıyor diyebiliriz. Bazı ülkeler yeni yılı karşıladı sayın seyirciler. Şu dakikalarda da Yeni Zelanda yeni yılı karşılıyor. Ekranlarınıza getiriyoruz o anları. 2021'in son gününde 31 Aralık'ta Yeni Zelanda'dan görüntüler paylaşıyoruz. 14 itibariyle işte o coşkuya tanıklık ediyoruz biz de. Işıklar ve insanların sevinç çığlıklarıyla karşılıyor Yeni Zelanda 2022'yi, yeni yıla merhaba diyor. İşte önemli mekanların ışık gösterisiyle karşılıyor Yeni Zelanda 2022'yi ve hemen ardından da havai fişekler patlıyor. Bu artık bir gelenek malumunuz. Yeni yılı ilk karşılayan ülkeler Büyük Okyanus'taki ada ülkeleri Samoa ve Kiribati olmuştu sayın seyirciler ve onların ardından da işte ekranlarınıza yansıttığımız gibi yeni yılı Yeni Zelanda da 2022'yi karşıladı. Yeni yıla merhaba dedi. Işık, renk ve havai fişek gösterileriyle insanların çığlıkları da yansıyor, sevinç çığlıkları da yansıyor ekranlarınıza. Yeni Zelanda'dan bu görüntülerle açtık haber ajandasını.